Evet, sarımsak sezonu açıldı yavaş yavaş. Taşköprü, bir Karşı köyü. Taşköprü sarımsağı.
Tam randıman değil ama İsmail. Vallahi. Şimdi günlükçüler hani şeydeki motorla çek bir kere baba.
Tamam hacım.
Sokarken.
Tamam, sen bir kere başla. Evet, Taşköprü sarımsağı şu anda çıkmaya başladı. Hacım kolay gelsin.
Tamam.
Hacım şimdi bu söküm tarihi başladı değil mi artık?
Gayrı başladı. yedi on Temmuz arasında başlıyor.
İnşallah. Pazara ne zaman inşallah?
Pazara indi.
Pazara on on beş gün sonra başlar pazar.
on beş gün sonra. Hmm.
Kuruyacak güzelce.
Kuracak daha değil mi?
Tabii tabii kurup serecek.
Soğan evet işlenecek.
Ondan sonra işlenecek, temizlenecek. Pazara sürülecek o zaman.
İnşallah hacım. Allah'ım kolaylık versin hacım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ha, kolay gelsin hacım.
Hadi Mehmet de geldi.
Evet.
Hadi Mehmet de geldi diyor.
Evet, Zeken mi yorulmuş gibi halim Zeken mi?
Yoruldum Erkan.
He?
Güneşte yandık baksa.
Yanmış abi vallahi.
Ya yandık.
<laughs>
Bu sarımsak işi kolay değil Erkan.
Vallahi kolay değil abi ya.
Ya ne edelim?
Millet tanı Taşköprü sarımsağı diye de hak etmesi kolay değil. Yemek çok yemek isteyen bir şey. Ha, yani çocuk gibi bakacaksın.
Ufak bir bakacağım.
Ha, uşak gibi bakım istiyor.
Kanser, kanser olsan bakın <laughs> ya.
<laughs> Kendine bakamıyorsun değil mi? Ama bu sarımsağa bakıyorsun.
Bakıyoruz de.
Evet, şu anda Taşköprü Karşı Köyü Ben Erkan Davulcu sarımsak tarlasından sizlere çekimlere bugün devam ediyorum.
Orada da daha şuraya indi de şuradan aşağı indi. Seynan'ınkini aldım. Şey diyorum, kodam bu koya gidiyor. Bu da bu mu?
Hey!
Buğday boruya boruya.
Boru götüreceğim, boru.
Tamam.